Şimdi şöyle bir şey yapıyor Simge Hanım. Hükümet diyor ki Türkiye'de çok emekli var diyor. Emeklilerin sayısı fazla diyor. Ne kadar emekli var diye sorduğumuzda on altı buçuk milyon emekli var deniliyor. E sonra en düşük emekli aylığı on altı bin sekiz yüz seksen bir lira ama bu on altı bin sekiz yüz seksen bir lirayı diyor ki maksimum on iki milyon kişi en düşük emekli aylığı olan on altı bin sekiz yüz seksen bir liradan yararlanabilir. Geriye kalan dört buçuk milyon yaklaşık olarak dul yetim aylığı alanlar, ha diyor onlar emekli değil diyor. Onları emekli gibi nitelemeyin diyor. Onları sosyal yardım alan kişi gibi niteleyin. Çünkü kendi primleriyle emekli olmamışlar. Ölen kişilerden dolayı hak sahibi aylığı alıyorlar. Bu nedenle o kişilerin dul, eş, yetim, öksüz, çocuk, kız, erkek, öğrenci ise işte erkek çocuklarında belli yaşa kadar. dört buçuk milyon kişi zaten emekli değil ki diyor. Bakın işine gelirse zaten emekli değil ki deyip üç bin lira, dört bin lira, beş bin lira aylık veriyor.
Değil diyor, doğru.
Ama Türkiye'de emekli aylığı alanların sayısı açıklanırken de hemen onu içine katıyorlar ki bakın Türkiye'de çok emekli var.
Ekleniyor. O da doğru.
Bu nedenle biz az aylık veriyoruz'a getirmeye çalışıyorlar. Yani nereden bakarsanız biraz önce sizin dediğiniz gibi ne sunmak istiyorlar, nasıl bir sonuç almak istiyorlarsa buna göre istatistik verileri açıklamış oluyorlar.
Evet, evet.
Bu nedenle Türkiye'de dul, yetim aylığı alanların üç bin lira, beş bin lira, yedi bin lira civarında aylık alanlar var. Maalesef çok düşük böyle aylıklar alanlar var ve bu aylıklarla da geçinmeye çalışanlar var. Ee, onların aylıklarına ayrıca bir iyileştirme olmayacak. yüzde on enflasyon farkı verilecekse onlar da yüzde on enflasyon farkını alacaklar. Yani işin sonu şöyle sonuçlandırabilirim. Ee, iki bin yirmi altı Ocak ayında memur ve memur emeklilerine yüzde on altı, on altı buçukla yüzde on sekiz, S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde on, yüzde on iki, asgari ücrete maksimum düzeyde yüzde yirmi, maksimum diyorum, daha altı olabilir. E, asgari ücrette yirmi altı bin beş yüz lira bandında olur diye düşünüyorum. Alım gücü değeri açısından para biraz daha değerini kaybedecek. Eğitim masrafları, sağlık masrafları, gıda masrafları, barınma masrafları daha yüksek oranda artacak. Bu nedenle kredi kartı borçlusu daha da fazla olacak. Kredi kartlarını ödeyemeyenler daha da fazla olacak. Geçim sıkıntısı şu anda Türkiye'de gerçekten hissedilir seviyede herkes tarafından bu konuşuluyor. Ama siyaseten şu anda Türkiye'de e, açıklamalar yapılıyor. İşte e, en yetkili ağızlardan duyduklarımız gayet güzel gidiyor. Ekonomimiz gayet güzel. Son kırk beş yılın en güzel dönemini yaşıyoruz.
Program çalışıyor.
Bakın kağıt üzerinde her şeyin iyi gittiğini söylüyorlar.
Evet.
Kağıt üzerinde var ama cepte yok.
Bu cepte olmayanı da cebinde olmayanlar hissediyor.
Maalesef.
Sonra televizyonları izledikleri zaman işte Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek gayet iyi gidiyor diyor. Harikalar yaratıyoruz diyor. Ekonomimiz müthiş diyor. İnsanlar da diyor ki ya kenarda köşede üç tane çeyrek altınım vardı, onu dahi sattım. Hiçbir şeyim kalmadı. Sadece bakın ücretliler değil Simge Hanım. Çalışanlar, memurlar, emekliler değil. Diğer taraftan esnaf, küçük esnaf ya da orta halli işletmeler.
Tabii.
Onlar da kenarda köşede ne varsa sattılar, savdılar, bitirdiler. Şimdi onlarda da artık dönememe başladı. Çünkü şu anda Hazine ve Maliye Bakanlığı Türkiye Cumhuriyeti tarihinde görülmemiş bir şekilde inanılmaz bir tahsilat için esnafa, işverenlere vergi alabilmek için tabiri yerindeyse saldırıyor. Bu kişiler de adım atacak bir hal kalmadı artık esnaf ve işverenlerde. Bakın yeni iş yeri açanların sayısı artık her geçen gün azalıyor. Girişimci ruh kayboluyor. Yani ben neden gidip bir iş yeri açayım ki? Zaten devlet tepemde olacak. Ben zarar edersem, işim kötüye giderse, paramı batırırsam e, yapmasaydın kardeşim diyecek. Ama ben en ufak bir iş yapmaya başladığım zaman da bakın şu anda iş yerlerine gidip kasasına oturuyorlar ya. Yani gidip şu anda vergi dairesinin memurları iş yerinin kasasına oturuyor. Artık parayı neredeyse sayıyorlar. Hesap kitap yapıp ona göre vergisini alıyorlar. Türkiye'de görülmemiş bir durum yaşıyoruz. Bu kısa vadede Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın işine yarayabilir, tahsilatını biraz arttırabilir ama uzun vadede girişimci ruhu da ortadan kaybeder. Şu anda ben işletmelerle görüştüğümde herkesten şunu duyuyorum. Bir fırsatını bulsam da şu işten güçten kurtulsam, şu iş yerini kapatsam, yapılacak iş değil.
Evet.
İşte insanlar ay sonu geldiği zaman uykuları kaçıyor. İşçilerin maaşları, sigorta primleri, Bağkuru, vergisi, esnafın, işverenlerin de uykuları kaçıyor.
Evet.
Bakın diğer taraftan paraya ulaşmakta çok büyük zorluk çekiyorlar. Nakit para sıkıntısı var. Nakit para sıkıntısı olmadığı için insanlar birbirlerine ödeme yapamıyor. İyi niyetli esnaf yüzü kızarıyor ama alacağını alamamış, o da karşı tarafa parasını verememiş.
Evet.
Piyasada böyle bir sıkıntı var. Faizler çok yüksek. Esnafın hali böyle. E, emeklinin hali zaten ortada. on altı bin sekiz yüz seksen bir on yedi bin lira. Dul yetimler üç beş bin lira emekli aylığı alıyor. Memurun aldığı aylık, yani bugün bir öğretmenin altmış bin lira alması, yani bakın iki cumhuriyet altında bir öğretmenin çalışması bence utanç verici bir durum.
Kesinlikle.
Ö- özel okullardaki öğretmenler bir cumhuriyet altında çalışıyor. otuz bin liraya. Özel okulda o kadar okumuşlar, etmişler, emek vermişler. E, memurların durumları da iyi değil. İşte dediğimiz gibi İstanbul'da ortalama kira otuz dört bin lira.
Evet.
Bir öğretmenin tayini İstanbul'a çıktıysa hapı yuttu.
Tabii.
Evi de yoksa kiraya geçecekse otuz dört bin lira verse, altmış bin lira alsa yirmi altı bin lirayla geçimini sağlayacak. O da çoluk çocuğunun masraflarını karşılamaya çalışacak. Çok zor bir durum.
Kesinlikle öyle.
Türkiye'de yoksulluk sınırının yüz seksen küsür bin liralarda olduğu bir dönemde memurların aylıkları dahi yoksulluk sınırının altında. Yani emekli, çalışan, e, memur büyük bir bölüm artık yoksulluk sınırının altında, açlık sınırının dahi altında ücretler. Ama hükümet şu anda e, gördüğünü görmemezlikten geliyor, duyduğunu duymamazlıktan geliyor. Bir şekilde şöyle bir iki bin yirmi altı yılında bir kurtaralım diyor. iki bin yirmi yedi yılına doğru böyle bir seçim startı verip o zaman bir düzenleme yapabiliriz diye düşünüyorlar ama e, insanlarda ekonomik olarak bireysel giderlerini karşılayıp hayatını sürdürme, sürdürmeleri için de sürdürülebilir bir e, durumda değil maalesef insanlar.
Hı hı. Ee, bizim yayınımıza her hafta emeklilik beklediğini söyleyenler epey ilgi gösterir. Tabii sizi e, onlar da görünce heyecanlandılar. Çok kısa yanıt vermenizi rica ederek soracağım. iki bin yirmi altıda kademeli emeklilik gündeme gelir mi sizce Özgür Bey?
Gelmez. iki bin yirmi altıda gündeme gelmez ama iki bin yirmi yedide gündeme gelir.
Seçimle.
iki bin yirmi yedide gündeme gelir. iki bin yirmi yedi seçim döneminde gündeme gelir. Seçimlerden önce ve seçimlerden sonra çok konuşulur. Özellikle muhalefet seçimi kazanırsa kademeli emeklilik çıkmak zorunda.
Kalır.
Çünkü muhalefet bu konuyla ilgili kanun teklifi verdi. Bakın kanun benim masamda da durur. Bana da çok kişi sorduğu için bakın biz yayında ben bu konuyu konuşacağımızı bile bilmiyordum ama benim masam çok yoğundur.
Evet.
Bakın bu da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kademeli emeklilikle ilgili kanun teklifi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in imzasıyla. Cumhuriyet Halk Partisi seçimi kazanırsa bu kanun teklifini muhalefet çıkartmak zorunda. Ama AK Parti seçimi kazanırsa vaatleri arasında şu anda yok olabilir ama seçimi kazanırsa da kulağın üstüne yatar diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sosyal Güvenlik